Hepinize merhaba dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Epic Games bahar indirimleri videosunun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan oyun önerisi yapacağım arkadaşlar sizlere. Elimden geldiğince oyun önerilerinde bulunacağım sizlere arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım oyun önerisi videomuza geçelim. Evet, dedektiflik oyunlarını seviyorsanız bu oyun tam size göre arkadaşlar. Oyun Sherlock Holmes'tan The Devil's Daughter arkadaşlar ismi. Dedektiflik oyunlarını seviyorsanız, gizemli olayları çözmeyi çok seviyorsanız bu oyun tam size göre arkadaşlar. Fiyatı da 22.35 arkadaşlar. %85'lik bir indirim var. Bu oyunu kaçırmayın derim. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet, diğer oyunumuz Watch Dogs Complete Edition arkadaşlar. Watch Dogs'u zaten bilmeyenleriniz yoktur diye düşünüyorum. Şu anda Watch Dogs 88 lira arkadaşlar. Ve %85'lik çok harika bir indirimle sizlere sunuyor arkadaşlar. Fiyatı gayet makul arkadaşlar. Watch Dogs güzeldir. Bir de ilk oyun arkadaşlar. Biliyorsunuz Watch Dogs 2'den sonraki serisinde bayağı bozdu arkadaşlar. Ama ben Watch Dogs'a bir şans verilir diye düşünüyorum. Ve 88 TL'de bu oyun kaçmaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz A Plague Tale Requiem arkadaşlar. A Plague Tale Requiem arkadaşlar bir hayatta kalma oyunu, bir kaçış oyunu arkadaşlar. Bir kardeşimiz var. Kardeşimizle düşmanlara karşı kaçıyoruz amansız bir şekilde. İntikam için arkadaşlar. Bu oyun da gayet güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Gayet makul bir fiyatı da var. Fiyatını göstereyim. Fiyatı şu an 220 TL. Acımasız nefes kesen bir dünyada yürek parçalayan bir yolculuğa çık ve çaresiz bir hayatta kalma mücadelesinde sevdiklerini kurtarmanın bedelini keşfet. Evet arkadaşlar, A Plague Tale Requiem 220 TL. Gayet makul. Alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer oyunumuza geçelim. Ah evet, biliyorum biliyorum biliyorum. Far Cry serisini çok seviyorsunuz ve bu Far Cry serisinden 4. oyundan sonra çok berbat bir halde arkadaşlar Far Cry serisi. Evet, çok iyi, gayet sizi anlıyorum ama Far Cry 4'e bir şans verebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bence gayet yani güzel, en azından sizin içinizi ısıtacak bir oyun diyebilirim yani Far Cry 4. 3'ten sonra bozdu <laughs> evet, ama hala da bir şans daha verilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar Far Cry 4'e. Manzaralar biraz daha gelişmiş bence. Onun yanı sıra silahlarda pek değişiklik göremedim. Ama alabilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Bir sonraki oyuna geçelim.
Far Cry 4 alın. Diğer oyunumuz. Evet, bu oyun harika bir şey. Bir eser arkadaşlar. Evet, bu oyunumuzun ismi Witcher 3 Wild Hunt. Evet, Witcher 3 gerçekten de benim için güzel, harika. Yani güzel, tarihe böyle geriye bak, geçmişe baktığımda en iyi oyunlardan diyebilirim arkadaşlar. The Witcher 3 3'ün yeri bende gerçekten de ayrıdır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Dövüş mekanikleri olsun, karakter yapılandırılması olsun, işte ne bileyim mekanikler olsun, at sürme mekaniği olsun. Yani bence gayet hala oyun hikayesel olarak en iyi oyunlardan diye düşünüyorum ben Witcher 3'ü. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Witcher 3 Wild Hunt şu anda arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu versiyonu Complete Edition 207 TL alınabilir. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Witcher 3 evet tarihte tek kalan harika bir oyundur. Onu söyleyeyim sadece. Diğer oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar diğer oyunlardan da Far Cry serisini ben direkt SS aldım. Far Cry 1, Far Cry 2, Far Cry 4 ve 3 şeklinde de seri olarak da Far Cry serisini direkt alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de tercih sizin. Bu şekilde. Sonraki oyunumuzda arkadaşlar hemen bakayım listeden. Hemen geliyorum. Evet, diğer oyunumuz Need for Speed Unbound arkadaşlar. Need for Speed geçmişte gerçekten de tam bir başyapıt olmasına rağmen şu an günümüzde evet eskisi gibi olmasa da, eskisi gibi mekanikler olmasa da bence gayet güzel oynanılabilir bir yani Need for Speed çıkarmışlar diye düşünüyorum ben. Ben oyunu açıkçası arkadaşlar hiç oynamadım önceden. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten Need for Speed Unbound'u. Ben yani şöyle görsel olarak beğendim diyebilirim. Şu anda zaten görüyorsunuz dediğim gibi. Araç söylemedim lan. Araç modifiye seçenekleri olsun. İşte ne bileyim boyadır, parkurdur. Bence bu oyunu gerçekten de yapmışlar arkadaşlar. Hikaye olarak bilemiyorum. Ama tasarım olarak bence oyun harika diye düşünüyorum. Zaten baksanıza yani arabaya. Yani güzel. Fiyatı da arkadaşlar Need for Speed Unbound'un fiyatı 120 lira. Mükemmel bir indirim arkadaşlar NFS için. Güzel. Yani bence bir şans verilebilir diye düşünüyorum Need for Speed Unbound'da %90 indirimle.
Bence alın arkadaşlar. Diğer oyuna geçelim. Evet, bence Watch Dogs serisinin en iyi oyunu diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Watch Dogs 2. Watch Dogs 2 bence arkadaşlar serinin en iyi oyunlarından bir tanesi. Hatta sadece bir tanesidir diye düşünüyorum. Evet, ilkte biraz karmaşıklı oldu yani. Karmaşık tarafları vardı yani. Ama 2'de bence bu karmaşıklar şey oldu diye düşünüyorum yani. Tam rezerv edildi diye düşünüyorum. Tam Türkçesi aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Hala alınabilir arkadaşlar Watch Dogs 2 diye düşünüyorum ben. Fiyatı da Watch Dogs 2'nin şu anda 104 lira 85 kuruş arkadaşlar. Watch Dogs 2 bence serinin en iyi oyunu diye düşünüyorum. Alın, kütüphanenizde kalsın. %85 indirim çok iyi bence. Yes. Evet. Bir futbol aşığıysanız, FIFA delisiyseniz bu oyun tam sizlik arkadaşlar. Bildiğiniz futbol. <laughs> Yani anlatmama gerek yok. Bildiğimiz futbol arkadaşlar. FIFA 24 yeni ismiyle EFC 24. Fiyatı da 2000 liradan 420 TL düşmüş. Alabilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar bu size bağlı diye söylüyorum ben. Futbolu çok seviyorsanız, futbolu çok hakimseniz futbola direkt alın derim. Bu fırsat kaçmaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Futbolla çok ilgilenen arkadaşlarımız varsa alabilirler. Tam bir başyapıt. Mafia Trilogy. Evet arkadaşlar, Mafia serisinden 3 oyun da var bu arada. Mafia 1, Mafia 2, Mafia 3 ve bunların üçü de arkadaşlar Definitive Edition, yani yenilenmiş versiyon arkadaşlar. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız varsa diye söyledim. Fiyatı da 123 TL Mafia Trilogy'nin. Bence arkadaşlar Mafia bana göre muazzam yani. Hikayesi gerçekten de akıyor diyebilirim yani. Bildiğimiz mafya işte. Gayet güzel. Mafya güzel, cidden güzel. Çok iyi. Mafya serisini alın arkadaşlar. Mafya serisi harika. Ve 120 liraya hiç kaçmaz bu oyun. Evet, biliyorum. Baş belası GTA Trilogy Definitive Edition. Şimdi şöyle arkadaşlar. Nostalji yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa, eskiden oynayamamış, şimdi oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa bu yenilenmiş paketi alabilirsiniz. Fiyatı da Şu an 749,5 TL'ymiş arkadaşlar. 749 TL işte, her neyse. Paket üçlü paket şeklinde, yani 3 oyun var içinde. Vice City Definitive Edition, San Andreas Definitive Edition, GTA 3 Definitive Edition diye şeklinde 3 pakete ayırmışlar arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarımız varsa GTA Trilogy'yi alabilirler. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Ben de çok almak istiyorum fakat çok pahalı. Bir yerlerden crack belki indirip öyle oynarım yani. Diğer oyuna geçelim. Harry Potter sevenler buraya. Evet arkadaşlar, Harry Potter evrenini çok seviyorsanız, filmlerini çok izlediyseniz ve Harry Potter'ın hayranıysanız bu oyun tam size göre. Hogwarts Legacy'yi bilmeyen arkadaşlarımız yoktur herhalde diye düşünüyorum. Şu an Hogwarts Legacy'nin fiyatı 549,5 TL. Kaçmaz. Kaçmaz abi. Evet. Bazı mekanikleri sıkıntılı. Büyüler var arkadaşlar. Büyüler biraz şöyle söyleyeyim, kısıtlı. Çok kullanamıyorsunuz yani büyüleri. Şöyle büyüler var arkadaşlar. İşte çok saçma bulduğum büyüler var. Mesela odanı tasarlıyorsun. Oda büyüsü var. Abi oda büyüsü ne ya? Çok saçma. Neyse, Hogwarts Legacy'yi almak isteyen arkadaşlarımız varsa alabilirler. Açık dünyası da muazzamdır bu arada arkadaşlar. Açık dünyası beni çok mest etmişti arkadaşlar. İşte uçan halıyla gezmek olsun. Öyle yani aktiviteler yapabilirsiniz. Çok seviyorum ben Hogwarts Legacy'yi. Evet, kötü yanlarım var mı? Var. Ama bu fiyata bulamayabiliriz arkadaşlar bir daha. Diğer oyuna geçelim. Evet, Cyberpunk 2077. İlk çıktığında çok büyük hayal kırıklığı olmuştu arkadaşlar. Ama şimdi gayet mükemmel oyunu bug'lardan kurtarmışlar. Gerçekten muazzam olmuş. Grafikler olsun, hikaye anlatımı olsun, diyaloglar olsun, görev tasarımları olsun, araba tasarımları olsun. Her şey muazzam. Ve bu fiyata kaçmaz arkadaşlar. 499,5 TL. Cyberpunk'ınız varsa Phantom Liberty'de alabilirsiniz. Phantom Liberty'ye paranız yetiyorsa alın derim. Yani bu versiyon yerine. Onunla birlikte alsanız daha iyi olur. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet. Detroit Become Human. Bu oyun indirimde değil. Onu söyleyeyim. Ama robotlar arasında robot dünyasına giriyoruz. Robotlar arasında bir hikaye var arkadaşlar. O hikayede bakalım neler oluyor. Ben de bilmiyorum. Muazzam bir oyun diyorlar. Ben de daha önceden hiç oynamadım Detroit'i. Ama çok övenler var. 142 TL. Bunu da alabilirsiniz. Robotların hikayesini anlatıyor.
Aile yaşantılarından bahsediyor. İşte ne bileyim, farklı farklı hikayeler var. Tabii ki de bu hikayeyi arkadaşlar siz başroldesiniz. Siz yönlendiriyorsunuz bu hikayeyi. Diğer oyuna geçelim. Evet, yeni yapımlardan Assassin's Creed Mirage. Evet arkadaşlar, çöl temalı. Bu sefer yine çöldeyiz. Beni çok mest etmedi. Onu söyleyeyim. Vuruş mekanikleri bir süreden sonra arkadaşlar tekrar ediyor. Manzaraları güzel. Hikaye olarak işte. Çok fazla oynayamadığım için çok fazla da bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Şu an bu fiyata alınabilir mi? Alınabilir belki. Siz yine de arkadaşlar bir düşünün derim. Assassin's Creed bu arkadaşlar. Hiç belli olmuyor. Ama alabilirsiniz. Assassin's Creed Mirage güzel oyundur. Oynadım zamanında işte bir kere falan. Güzel. Bunu da alabilirsiniz. Kabuslardan falan şey yapıyoruz. İşte burada usta suikastçı olduğumuzdan bahsediyoruz falan filan. Evet. Naughty Dog'un efsane oyunlarından Last of Us Part 1. Evet, biliyorum. PC'ye yeni çıktı. Çok eski oyun. 2013 yapım. Ama bana göre arkadaşlar en iyi, bakın açık ara en iyi hayatta kalma oyunlarından bir tanesidir arkadaşlar bana göre. Hikayesel olarak inanılmaz beni mest etti. Oyunda yeri geldi çok duygulandım. Yeri geldi çok fazla aksiyon yaşadım. Beni geçmişe çok götürdü arkadaşlar bu oyun. Harika, muazzam. Muazzam bir hikayesi var arkadaşlar. Zombi istilasına uğrayan bir dünya düşünün. Bir ülkede arkadaşlar zombi istilasına uğruyorsunuz. Ve onlardan kurtulmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bu kadar. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa. Evet. Last of Us'ı kesinlikle alın derim arkadaşlar. Fiyatı şu an 700 kaç para? 736 TL arkadaşlar. Fiyatı sadece 736 TL. Bu fiyata artık bulamayız diye düşünüyorum. O yüzden direkt yapıştırın. Last of Us Part 1'i direkt alın arkadaşlar. Evet. Şimdiki oyunumuz God of War, yani Tanrılar ve Savaş. Bu hikayede tanrılarla savaşıyoruz. Bir hikaye var işte. Tanrılarla alakalı arkadaşlar, yani ben çok bilgim yok. God of War'ı zaten çok bilen arkadaşlarımız var elbet. God of War'ı ben hiç oynamadım önceden. O yüzden pek bir şey diyemiyorum. Ama yani arkadaşlarımdan duyduğum ya da farklı insanlardan duyduğum kadarıyla God of War harika oyunmuş yani. Öyle dediler. Savaş mekanikleri de bayağı iyi. İşte balta mekaniği falan var. Bu şekilde baltamız da varmış. Oyunda bulmacalar da varmış arkadaşlar. Ben bilmiyorum pek God of War'ı.
God of War'ı almak isteyen arkadaşlarımız varsa direkt alsınlar. Bu fiyata bulamayız. Fiyatı 449,5 TL. Direkt yapıştırın. Marvel oyunlarını çok seviyorsanız, hele ki Spider-Man varsa bu işin içinde, tabii ki de harika bir şeydir. Bildiğimiz Spider-Man. A atıyoruz. <laughs> Neyse, şaka şaka. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Marvel Spider-Man Remastered. Evet, ekranda görüyorsunuz. Harika bir mekaniklere sahip arkadaşlar. Uçuyoruz, kaçıyoruz, ağ atıyoruz. Dövüş mekanikleri de Batman Arkham Knight'la yani birebir ve harikadır yani. Batman Arkham Knight'tan sonraki gördüğüm en iyi dövüş mekaniklerinden, yani en iyilerinden bir tanesidir arkadaşlar. Hikayesel olarak da fena değil, güzel diye düşünüyorum. Alabilirsiniz. Bildiğimiz Spider-Man işte arkadaşlar. Evet, bu da kız arkadaşımız zaten biliyorsunuz. Aslında anlatmaya gerek yok. Bildiğimiz Spider-Man. Evet, fiyatı 659 TL arkadaşlar. Kesinlikle kaçmaz. Bunu da alın. Hayatta kalma oyunlarını çok seviyorsanız ilk başlarda Dead Island 2'yi alabilirsiniz arkadaşlar. Dying Light'a çok benziyor zaten mekaniklere. Hatta birebir diye düşünüyorum ben. Ölüler Adası'nda tek başınasınız. Online da oynanılabiliyor sanırsam. Ölümcül bir virüs Los Angeles'ta yayılıyor ve insanları zombilere dönüştürüyor. Bu kadar da arkadaşlar. Evet, Dead Island 2'yi almak isteyen arkadaşlarımız varsa şu anda fiyatı çok iyi. Fiyatı gerçekten de çok iyi. Evet, zombi temalı oyunları seviyorsanız Dead Island 2'yi alabilirsiniz. Fiyatı 235 TL arkadaşlar. Direkt alın derim sizlere. Evet, son oyunumuz Far Cry 6. Far Cry serisinin son oyunu arkadaşlar. Evet, Far Cry 6'da arkadaşlar en son oynadığımda Far Cry 6'yı çok hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Çünkü hiçbir şey değişmemiş. Aynı mekanikler, aynı tarzda hikaye, hep aynı arkadaş. Bir değiştirin şunu ya. Şu hikaye tarzını değiştirin artık be kardeşim. 6. oyun çıktı be. Far Cry 6'yı ne diyeyim yani. Far Cry 6 şu anda 174 TL'ymiş. Siz bilirsiniz. Far Cry serisinde 6 yoksa ya da serinizi tamamlamak için almak istiyorsanız alın. Bence yani hikaye olarak çok iyi değil diye düşünüyorum ben arkadaşlar Far Cry 6. Zaten birebir Far Cry yani. Bir şey değişmiyor ama yine de önereyim dedim. Far Cry 6 da arkadaşlar alabilirsiniz. Bu şekilde.
Son oyunumuz demişken Alan Wake 2'yi de sakın kaçırmayın arkadaşlar. Alan Wake 2 çok muazzam bir hikayeye arkadaşlar sahip. Çok muazzam bir hikayeye sahip gerçekten de. İlk oyunun üstüne bayağı iyi bir şeyler koymuşlar. Hem grafiksel olarak hem de zombi temalı. Harika yani, harika. Yani tam bir başyapıt arkadaşlar. Alan Wake 2'yi kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Ne oldu lan? Alan Wake 2'yi şu anda 729 TL'ye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Alan Wake 2'yi de sakın kaçırmayın. Sisteminiz iyiyse direkt alın arkadaşlar. Bu fiyata artık bulamayabiliriz. Alan Wake 2'yi direkt yapıştırın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım güzel öneri yapmışımdır. Oh, yoruldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. See you again dostlar. Görüşmek üzere.